Kullanmayacağım. Emin kullansın. Vitesi değiştir oğlum bari ya. Ben kullanayım ya.
Ya Emin. Baba.
Baba mı kullansın?
Hı.
Vitesi değiştir oğlum.
Ha.
He tamam. Geriye tak bir de şimdi onu. Vitesi geriye tak vitesi. Tamam.
Ne
He, tamam geriden gidelim öyle mi? Bir öpücük babaya.
Evet.
Bir daha öpücük.
Evet.
Oh. Bir daha öp babayı lan, dayanamıyor lan baba.
Evet.
Teybe de bak ya, sesini aç teybin.
Hay.
He, o dörtlüye mi bastın? Onu kapat.
Ha.
Kapat onu he.
Ha.
He. <laughs>